Merhaba, ben Ahmet Çökmüş. Neredeyse Anka'nın kuruluşundan beri Anka'da görev almaktayım. Şu anki görevimiz Silivri Kampüsü'nün koordinatörlüğünü ve yöneticiliğini yapmak. Neden Anka sorusuna gelecek olursak da kendim olabildiğim için, çocuklarla daha samimi, çocuklara kendi sevgimi onlara hissettirebildiğim için bu sebepten dolayı Anka'dayım. Yaklaşık on dört yılımı tamamlamak üzereyim Anka'da. Ne kazandırdı, ne kaybettirdi. Kaybettirdiği hiçbir şey yok. Aslında kazandırdığı çok fazla şey var. Saf sevgiyi çocuklarda gördük. Gerçek samimiyeti çocuklarda bulduk. Bu sebepten dolayı Anka'da bu kadar uzun zamandan beri çalışmaktayım. Her zaman benim için bir aile oldu. Hiçbir şekilde, hiçbir sabah kalktığımda okula gidiyorum diye değil de arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Daha samimi olduğum bir yere gidebiliyorum. Çocuklarla oyun oynayabileceğim, çocuklarla kendimi bulabileceğim, kendi sevgimi aktarabileceğim bir yere gidiyorum diye her sabah arabama bindim, yola çıktım. Bu sebepten dolayı işe gelirken hiçbir şekilde kasılmadım. İşe gelirken hiçbir şekilde mutsuz gelmedim. Çalışırken, daha doğrusu çocuklarla oyun oynarken hep eğlendim. Eğlenmeden bu işin veya sevginizi vermeden bu işi yapabilecek bir konumda olamıyorsunuz. Özveri göstermeden, kendinizden çocuklara bir şey vermeden, kendinizden çocuklara bir şey katmadan bu yolda çok kolay yürüyemiyorsunuz. Sürekli karşınıza engeller çıkıyor, samimi olmayan durumlar çıkıyor. Ama siz ne kadar kendiniz olursanız, siz ne kadar fazla bir şekilde sevginizi çocuklara verirseniz yürüdüğünüz yol o kadar çiçekler açıyor, o kadar güzelleşiyor. Bu sebepten dolayı Anka. Çünkü Anka'da kendimim, Anka'da benim, Anka'da biziz, Anka'da bir aileyiz. Bu sebepten dolayı uzun zamandan beri de Anka'dayım.